Atatürk veya Osmanlı padişahları Papa'ya İznik'te ayin izni verdi mi? Bu iddiayı çürütmek için yoruma değil, matematiğe ihtiyacımız var. İşte üç kesin kanıt. Kanıt bir. Takvimler yalan söylemez. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz otuz sekizde vefat etti. Türkiye Cumhuriyeti'ni ziyaret eden ilk Papa altıncı Paul ise bin dokuz yüz altmış yedide geldi. Yani Atatürk hayattayken bir Papa Türkiye sınırlarından içeri bile girmedi. Olmayan bir ziyaretin izni verilemez. Kanıt iki. Kavram karmaşası. İnsanlar Patrikle Papa'yı karıştırıyor. İznik'te ayin yapmak isteyenler Ortodoks Rumlardır. Katolik Papa değil. Papa'nın İznik'te tarih boyunca yönettiği bir ayin kaydı yoktur. Kanıt üç. bin dokuz yüz yirmi beş yılı efsanesi. Bazı kaynaklar bin dokuz yüz yirmi beşte konsil toplanacak dedi. Ancak o yıl Türkiye'de tekke ve zaviyeler kapatılıyor, laiklik yerleşiyordu. Atatürk'ün böyle bir dönemde Papa'ya İznik'te Haçlı ruhunu canlandıracak bir ayin izni vermesi siyaseten imkansızdı ve gerçekleşmedi. Özetle ne talep oldu ne de izin verildi. İznik Konsili bin yedi yüz yıl önceydi. Bu olayı Atatürk'e veya Osmanlı'ya bağlamak tamamen bir şehir efsanesi.